Merhaba sevgili Düzceliler, Başkanla üç dakika programı ile karşınızdayız. Eski Sanayi Çarşısı Dönüşüm Projesi'ni konuşacağız. Bayram sonrası için Sayın Başkan bize bir müjde verecek. Evet Sayın Başkan.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum bu sorunuz için. Eski Sanayi Çarşısı'nın dönüşümü projesi üzerinde uzun zamandır çalıştığımız bir konudur. Burada da başlama noktasına geldik. Hazırlıklarımızı tamamladık. İnşallah bayramdan sonraki ilk hafta içerisinde burada bir ofis açıyoruz.
Çok güzel.
Bu açtığımız ofiste uzmanlardan oluşan bir ekip oluşturduk. Bu ekip dört yüz seksen iki hak sahibi ve iki yüz altmış iki dükkanın, e, mülk sahibiyle görüşmeler yapacak. Bu görüşmelerde kendilerine bölgeye yeni yapılacak olan açık A V M'den dükkan mı isterler, ticari bölge mi isterler, konut mu isterler, yoksa, e, para mı isterler? Bunları soracak.
Yani alternatifler sunacaksınız vatandaşlara.
Evet, evet, evet.
Taleplerine göre de yardımcı olacaksınız.
Bunları, e, bunları soracağız. Kendileriyle uzlaşmaya çalışacağız.
Çok güzel. Evet.
Bu, e, çalışmanın yaklaşık altı ay sürmesini bekliyoruz. Uzlaşma sağladıktan sonra bu bölgede çok nitelikli, çok vasıfları yüksek bir açık A V M ve bir konut bölgesi oluşturacağız.
Düzce'nin girişi, Düzce'nin girişi de çok güzel olacak efendim.
Düzce'nin girişinde, evet.
Yani görüntü olarak.
Bakın bu bölgede bir taraf Millet Bahçesi, ikinci etapı, bir tarafta da kentsel dönüşüm uygulanmış açık A V M ve, e, nitelikli konutlardan oluşan bir, e, yerleşim alanı olacak.
Evet, İstanbul ve Ankara'dan, Ankara'dan geçenler Düzce'ye uğrayacaklar.
Evet, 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 evet.
Görmek için uğrayacaklar.
Düzce'mize hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Evet değerli Düzceliler, Başkan Özlü ile yeni bir programla karşınızda olana dek hoşça kalın.